Evet Queenlerim, hepiniz videoma hoş geldiniz. Evet Queenciklerim, bu videoda sizlerle birlikte çok güzel bir Nescafe yapacağız ama bu sefer süsleyerek Nescafe'mizi yapacağız. O zaman ben malzemeleri söyleyeyim. Şimdi ben sizi bekletmemek için ocakta sütümü şey yaptım, ısıtıyorum. Biraz süt, bardak, şeker, toz şeker, Nescafe'miz, biraz Hindistan cevizimiz ve kakaomuz, çay kaşığımız, cam pipet ve süt köpürtücümüz var. Tabii ki ben sizi dediğim gibi bekletmemek için önceden ısıttım. Ben yani toplam 10 dakika falan ısıttım sütümü. Şimdi mesela burada şeker koymaya da bilirsiniz. Mesela burada kakao, şeker ve Hindistan cevizi istek olarak mesela. Şeker koymadan içenler de var Queenciklerim. Ama ben şekersiz içemiyorum. Biraz acı geliyor bana. O yüzden şeker koydum. Şimdi ben burada Migros'un sütünü kullandım. Migros'un şu gördüğünüz mor olan, onu kullanıyorum. Şimdi burada sütümü ısıttım. Çok sıcak olduğu için böyle bir beze sardım. Sardım Queenlerim. Çünkü çok böyle elim yanıyordu. Cezvenin sapı biraz sıcak ısınmış. Şimdi sütümü bardağımın içerisine döktüm. İlave ediyoruz. Şimdi bunu süt köpürtücüsü ile çırpmadan, yani köpürtmeden öncelikle toz Nescafe'mizi, aynı toz demişim, Nescafe'mizi koyacağız. Şu an kameramız gördüğünüz gibi buhar oldu. Şuraya koyalım beze. Şimdi Queenlerim, öncelikle şu an gördüğünüz gibi mutfak bayağı bir dağınıktı. Ama ben öncelikle tabii ki kahve içerek toplayacağım. Orada daha hoşuma gidiyor. Öncelikle şöyle şunu bir alalım. Şu şekilde. Şöyle sütü göstermeye çalışıyorum. Evet, şimdi ben birazcık şu tezgahı toparlıyorum. Birazcık döküldü buraya. Onu siliyorum falan filan. Sonra burada gördüğünüz gibi rahatça çekebiliyorum artık. Gördüğünüz gibi bu sefer güzel bir şekilde çekiyorum sonunda. Burada bardağın içine toz Nescafe, hep de toz Nescafe diyorum ha. Şimdi Nescafe'mizden işte koyuyoruz. Ben bir çay kaşığı koydum. Bir de çok az daha koydum birazcık. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şimdi bunu süt köpürtücüsü ile çırpmak var. Şöyle çırpıyoruz. Çok alttan yaparsanız makineniz bozulabilir. O yüzden birazcık üstten yapın. Böyle bardağın tabanına değdirmeden yapıyorum. <clears throat> Şimdi Queen'lerim, bunu gördüğünüz gibi bu şekilde çırpıyorum. Ben bunu böyle biraz köpürtmek istemiştim ama böyle bardağın ağzına kadar tam böyle taşıyacaktı biraz. Öyle istemiştim ama maalesef ki istediğim kadar o kadar olmadı. O yüzden ama yine böyle bir avucumuz kadar falan oldu yani. O avucumuzun büyüklüğünde çıktı gördüğünüz gibi. Queen'ciklerim, şimdi zaten bu kadar tam köpük çıktı. Ben burada şey yapmaya çalıştım, çizdim.
Biraz kötü oldu ama neyse, sorun yok. Şimdi böyle köpürttük Queen'lerim. Geçelim süslemeye. Yani Nescafe yapıyordum. Hep böyle bitiriyordum. Yazları böyle bazen içine buz atıyorum bunun. Üzerine sadece şey yaparım yani buz atıyordum o kadar. Bir damla çikolata falan varsa belki ondan ekliyorum. Damla çikolata küçük böyle içine hoş alıyordum. Şimdi başlayalım süslemeye. Bu şekilde öncelikle sütümüzü ne yaptık Queen'lerim? Şekerli, kahveli bardağıma sütümü döktüm. Bir güzel süt köpürtücüsü ile köpürttüm. Şimdi Queen'lerim içine önce Hindistan cevizimden koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar böyle serpiyorum. Ve burada zaten sesleri duyulmuyor ama böyle şey oldu, cız diye bir ses geldi, böyle tereyağı eriyormuş tavada gibi. Böyle köpükler biraz içine girdi, azaldı. Şimdi Queen'lerim ben burada şey yaptım, kamerayı kapatıp kakaomuzu açtım. Sonra böyle birazcık üzerine dökmeye çalışıyorum. Burada dökemedikten sonra kakaom rezil oluyor. Ben de onu yedirmeye çalışıyorum. Öyle biraz üflüyorum. Uçmasın diye elimi koyuyorum da. O kadar kötü yani. Sonra diyorum olmuyor. Kaşığı soksam köpük kaçar. Biraz elimle ikna etmeye çalıştım ama kötü oldu. Görüşürüz.